Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Red Ball videosu çekiyorum arkadaşlar. Red Ball oynayacağız bugün. Arkadaşlar ablam ya da başka birisi gelirse kusura bakmayın. Birazcık sesini kısayım. Tamamdır. İşimizi belirleyelim. Hmm, atalım böyle yirmi dokuz yapalım. Buraya gelelim. Bunu açalım hemen. Bunu bedava veriyor. Niye bedava veriyorsa artık. Neyse dur. Aa, hazır almışken bunu kullanalım. Tamam. Oynayalım bakalım. Oo. Ana niye kale bu? Aa, kötü adamlar gelmiş. Kötü kale size. Bütün herkesi şey yapmış. Dünya dünya kale olmuş. Ve cesur bir tane kırmızı top kurtaracak. O da ben sayılıyorum. Haydi bismillah. Bu oyunu oynamıştım ama çok uzun önce. <laughs> Ne oldu? Ana. Ne oldu? Allah Allah. Tamam, devam edelim. Bazen böyle yapıyor ya. Arkadaşlar bu videoya bir on beş abone falan istiyorum. Eğer on beş abone gelirse yarın yüz kupa kasacağım. Biraz daha oynayacağım ve yüz kupa kasacağım. Bir de arkadaşlar yorumlara yazın hangi oyunu oyn oynamamı söyleyin. Fakat e, P U B G Mobile demeyin. P U B G Mobile olmaz. Çünkü bende yok. Cihazın bu sürümüne uyumlu değil diyor. Hadi. Bana oyun belirsin yorumlarla. Allah. Şunu bileyim. Ah. Ya. Yes. Ölüyordum. Yıldız aldım. Hmm. Uhu. Ben dur sakışacağım. Yes. Allah, ama almayı unuttum. Neyse dur, geri döneceğim zaten. Yani geri döneceğim. Oo. Az kalsın ölüyordum. Şunu alalım. Bas. Yes. Tamamdır.
Arkadaşlar boss'tan sonra bitireceğim. Ee, eğer on beş abone gelmezse ikinci bölümü oynayacağım. Yani galiba Karanlık Fabrika. Allah, ölüyordum. Ama eğer on beş abone ve on beş bin gelirse şey yapacağım. Hmm, biraz saçı kapı kasacağım. Ama inşallah on beş abone ve beğeni gelir. Yorumda yazın. Yazmayı unutmayın. Hangi oyun oynamamı. Hadi bismillah. Bir de arkadaşlar bir tane daha kanal var. Oyun Tarzım H D'ye abone olun. Allah ya <laughs> olmadı. Sıkıntı yok. Oh. Suya alsam ölürsün değil mi? Evet. Allah dur dur. Minik kaya diyecektim. Onun neresi minik? Bas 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 bas. Yes. Hadi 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 hadi. Tamam, bundan sonra ben geçelim. Hoppa. Oo. Şuna bak sen. Hadi. Ah be dur. Onu almam lazım. Lan alamadık. Eyvah. Eyvah. Lan yardım et. Onu başka bir şey için kullanmam lazımdı ama. Neyse. Oha. O kadar hızlı mı geliyordu be? <laughs> Yes, gezmeye çıkıyoruz. Arabam şekil. Bir de B M W. B M W. Bugatti. Zentorno. Tamam, ben susayım. Ben susayım da onu oyun konuşsun. <laughs> Neyse arkadaşlar sustum. Kaçıncı bölümdeyim? yedi. O kadar fazla gittik mi? Aha. Dur. Of, çok uzun uçuyorum. John Cena gibi. Gibi gibi. Hoppa oha. Oo. Hadi düşme. İyiyim. Bakalım. Aa, onu ben nasıl alacağım? Ha, aldım. <sighs> Oo. Gel bakalım küçük dostum. Yes.
Hayır hayır. Oo. Yes, öldü. Al, nasıl lan? Bu çok garipti. Allah, dur dur dur. Evet, iki canım var. Ulan o kadar canım gitti ki. Bununla mı gideceğiz? Ha. Ha tamam, anladım. Hoppa. Gördünüz mü arkadaşlar? Uy. Proyum ya. Hadi kendimi övmeyeyim. Bakın, oyun tarzım H D'ye abone olmayı ve bana abone olmayı unutmayın. Hoppa, Allah! Düşüyordum. Ben iki dakika seni öldüreyim. Hiçbir saat uğraşmıyorum seni öldürmekle. Hayır. Aa, lan Allah belanı. Abi. Oo. İki canım var. Çok iyi. Ama bütün şeyde iki canım var harbiden ha. İki tane kalbim, iki tane canım. Evet, benim bile beynim yandı. Hayır, dur dur. Ya bir saniye, bir saniye. O da ben geçemez miyim? Geçerim aslında. Ama hiç geçmek... <laughs> Ya yeter ama. Ya bir saniye dur. Ya tamam. Oo. Hop. Hop. Aa bak işte burası en zor lan. Ya ben burayı nasıl geçeceğim? Bir canım var. Aa! Öldüm. Öldüm. Yapacak bir şey yok. Aa dur bir saniye. Evet. Artık TikTok'un bir reklamı oldu be. Bir tek Red Bar yapmadığınız kalmıştı. Onu da yapacaksınız artık. Ya. Gel kardeşim, seni iki dakika öldüreyim. Şöyle de yıldız alayım. Bastım. Hoppa.
Ana. İleri attığımız gibi geri de ettirebiliyormuşuz. Bunu bir saniye, bir saniye. Bir saniye ama bir saniye. Ama bir saniye arkadaşlar, benim bir şey yapmak ya. Dur. Aman hiç çıkamayacağım. En sona kadar gitmeyi düşündüm ama. Allah Allah, öldük. Öldük öldük her türlü yani. Yaşarsak burayı. Ana. Evet. Dur. <laughs> Şimdi burayı nasıl geçeceğim? Ya bir de ah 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 sürekli ucunda kaldım. Ya ben o kadar ölümden döneyim döneyim döneyim. Ölünmeyecek yerde mi öleyim? Tamam, aldık. Hoppa. Dur Yıldız. Hayır. Ah, onu almayı unuttum. Aldım son anda. Hadi. Ne yapıyoruz burada? Hoppa. Şöyle koştum. Dur yapma. Dur yapma. Düşüyordum. İdiot. Anlamı salak ama. Ne söylersin artık. Arkadaşlar bakın. Canımız gittiği zaman en baştan başlayın. Mesela şimdi canımız gitti diyelim. Bir canımız kaldı yani. Bir tane kalbimiz kaldı diyelim. En baştan başlayın ama tabii ki bölüm geçtikten sonra. Oh bak burası en... Kardeşim dur. Kardeşim kar Allah belanı versin senin. Ne yapıyorsun salak? Aha geçtik. Haydi hoppa. Hoppa. Oo. Evet bir canım var. Çok kötü. Öldüğüm gibi işim biter. üç bölüm daha dayanırım diye düşünüyorum. Dur bir saniye. Aldım, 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 aldım. Tamam. Ana nasıl öldürdük lan onu? Bilinci. Çok ilginç. Dur. Dur. <laughs> İzletir mi? İzletiyor. Tamam, izletiyor. Yani izletiyor yani. Arkadaşlar TikTok, TikTok kullananlara selam olsun. Hadi o yıldızı almaya çalıştım. Fakat olmadı. Hadi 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 hadi.
Basıyoruz. Gene mi öldüreceğim onu öyle? Abi o nasıl ölüyor? Ben onu anlamıyorum. Bir saniye, ben burada zorlanıyorum. Aa, yere düştüm. Nerede dur? Şimdi değil. Şimdi son anda. Bu son anda değil işte. Ama ama çık. Ya ama sudan ben çıkmıştım ne güzel. Aa. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz abi? Of. Gel bili bili bili. Gel bili bili. Hoppa. Bay bay. O kadar yıldız öyle. Allah dur. Aa. Ulan bekle lan, bunun intikamını alacağım. Bana vurdun değil mi? Demiştim dostum. Hadi sen hızlı bir... Ne yapıyorsun? Haydi. O çok iyiydi. Salak mısın? Ya salak ya, kendisi intihar etti. Hmm. Ne yapacağız burada? Ee, gitmiyor ki. Ha, <laughs> yanlış çeviriyormuşum ondan. Gitmiyormuş. Oo kardeş, ne haber? Hayır. Ya bayrak koyuyorlar orada. Neden? Ölelim bir daha hiç gelmek bulaşmayalım diye mi acaba? Oo. Çok iyiydi. Çok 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 iyiydi. Bir pro gibi oynuyorum. Bro. Gel kaya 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 kaya. Şimdi eh. Ne yapıyoruz burada? Bir saniye. Yes, boss'a geldik. Bakalım boss'ta ölecek miyiz? Boss on beşte miymiş? Gel bakalım küçük dostum. Sakinleşti. He. Tam sakinleştiği zaman vurabiliyoruz. Hoppa. Hoppa. Ne yapacaksın şimdi? Allah. Ne yaptı ki? Öyleyim. Aa, takla attım. Hadi be, vurdur kendini. Ah! Üstüme düşüyordu. Üstüme iyilik sağlık. Üstüme iyilik sağlık adoslar. Öyle bir laf vardı diye biliyorum. Allah, oha oha. Çiftleşiyorsunuz siz. Az önceydi ama. Ah! Öldüm. Lan sen kendi... Neyse. Böyle mi olacak şimdi? He. Aha dur. Sakinleşti. Bir canım var.
Hoppa, hadi bay bay. Son, son bir can. Onun da bir canı var. Onun da bir canı var. Onun da evet. O bay bay. Evet. Yok ettik. Ana bir yumurta. <laughs> Çatlıyorlar. Birazcık komik yapmışlar. Hadi bir can yenileyelim. Beğenmedim kardeşim. Ana. Ne yapalım? Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Aa durun. Ben Brawl Stars videosu çekmiştim ama Brawl Stars'ta hesabımı göstermemiştim. Sizlere hesabımı göstermek istiyorum. Güzel bir hesap. Heh. Evet, ismim bu. Crow değilim. Dükkanda Crow varsa şaşarım. Hayır, şaşarım. Ya Crow. Ya arkadaşlar, Brawl Stars oynayıp Crow'u olan kişiler yoruma yazabilir mi? Yazsın yorumlara. Neyse arkadaşlar, size kulübümü göstereyim ilk önce. Kulübe katılmak istiyorsanız katılın. Ya da bana kulübe katılmadan istek göndermek istiyorsunuz, hani istek göndermek istiyorsanız arkadaşlar gidip size ödemi buradan gösteriyorum. Söylemeyeyim, söylemeye gerek yok. Hani görüyorsunuz, gözünüz var. Ee, gidelim savaşçılara. Param çok az. Taşım da çok az. Şimdi ee, Colt falan var. Bu, bu herkeste vardır. Aa, Dynamike. Yükselteyim mi? Yükselteyim. Param bitecek ama yapacak bir şey yok. Dur, bunu yükseltmeyeyim. Yükseltmemin sebebi yedinci seviyede aksesuar açılacak. Eğer şimdi ben mega kutu falan biriktirdim ya, mega kutudan altı yazınca karakter vermeyebilir. Ondan yükseltmiyorum. Siz de böyle yapın. altı seviyedeki karakterleri şey yapmayın. Yükseltmeyin, yükseltmek istiyorsa. Ben bazını yükseltmiştim. Yani istediğim şeyi yükseltmiştim. Yani tabi size bağlı. İsterseniz yükseltmeyin, isterseniz yükseltin. Ben bir şey diyemem. Ama bence yükseltmeyin.
Bakalım başka. Arkadaşlar şimdi hesabımı gösterme zamanı. Bakın bunlar var. Tick, Bo, M, sekiz bit. En sevdiğim karakter tabii ki de Crow. sekiz ikinci. En sevdiğim üç karakter, yani çıkmasını sevdiğim Sandy, Sprout, pardon, Sprout ve Spike. Bir de Spike'ın aksesuarı var. Şimdi arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum. Evet. Bütün yedi seviye olan karakterlerimin yıldız güçleri var. Penny'nin var. Brock'un var. Colt'un var. Bull'un var. Hadi burada üç tane kostüm var. Barbar bir de sporcu. Bull'un var. Poco'nun var. Spike'ın var, az önce görmüştünüz. Nita'nın var. Jesse'nin var. El Primo'nun var. Dynamike'ın var. Ve son olarak Shen'in var. Fakat kostüm yok. Yani üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı, on yedi tane karakterimin aksesuarı yok. on bir karakterimin var. Bence güzel bir hesap. Sevdiğim bir hesap. Yine arkadaşlar bir tur oynayalım. Sonra videoyu kapatırım. Bunu on beş rütbe yapacağım çünkü. Arkadaşlar buraya kadar biraz ay, abone ve beğeni olmadıysanız olun. Onun mıydı? Onun mıydı? Allah dur. Nani mani ama. Fena. Fena bir nani. İlk önce bir aa nani, ay, nani diyorum. Başka.
Me gitmeden mi lan? Mi beni arayan oldu mu?
Yok.